Bakalım, tabii önemli olan biraz da performans. <laughs>
Bundan bahsediyorsun galiba.
Gerçekten insanın içi
Sıfırdan 100'e 4.7 saniye.
böyle bir ivmeye ulaşıyor. Gerçekten de oldukça heyecan verici.
Evet. O koltuğa yapışma hissi çok güzel değil mi? Bir araç bu manada da
Oy. Evet. Tam onu da direkt.
böyle böyle
Oo.
güçlü bir araç. Korktun galiba.
Gerçekten fazla güçlü. Çok korktum tabii.
İnternete girelim.
Yaptığınız alışverişlerin ödemelerini yapabilirsiniz.
<laughs> Şimdi anladım, tamam. <laughs> Demek istediğinizi. Tamam. Şimdi ben bunu biliyorum. 4.8 saniyede 100 kilometre ulaşabiliyorum. Şu an ona ulaştım.
Nasıl? Güçlü müymüş?
İnanılmaz.
<laughs> Yok artık. Of.
Nasıl?
Müthiş ötesi.
Bu bir otomobilden daha fazlası.
Oo. Efendim ne yaptık? Bu kadar hızlı gerçekten.
Korkmuyorum demiştin.
<laughs> Evet, korkmuyordum ama gerçekten <laughs>
Hızlı mıymış? Çok başarılı bir araçtan bahsediyoruz.
İşte bunu da hissettik şu anda. <laughs> En önemli anı galiba gücü. <laughs> Çok hızlı.
Nasıl? Koltuğa yapıştın mı?
Yapıştım.
Aa, İnanmıyorum. Nasıl ya? <laughs> Şaka mı? Aa, Sayın Bakanım niye bu kadar? Ay keşke söyleseydiniz.
Hızlı mı? Yok, söylesem sürpriz kaçardı.
Ay.
Ben böyle bir şey beklemiyordum diyenler oldu. Bu manada da
Evet, şimdi kaç saniyede çıkacak elektrikli araçlar sıfırdan 100'e diyeceksin.
4.7 saniyede.
4.7 harika.
Sence güçlü müdür?
Yani <laughs> sağdan şu anda çok güçlüymüş. 130 oldu.
Şoförlüğün hızlı mı?
Evet. <laughs> İyi, iyidir. Harika. Şu an 400 beygirlik versiyondayız.
Evet.
Çok başarılı. Yani gerçekten kendi ürettiğimiz bir otomobilde bunu yaşamak çok gurur verici. Çok heyecanlıyım yani.
Gurur verici değil mi? Gerçekten bu Türkiye'nin gurur projesi.